Tamam. Hazır. Çık abi.
Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, şu anda Afşin Rabia Parkı'nda Büyük Afşin Koşusu adı altında Yıldız Kız, Yıldız Erkek, Genç Erkek, Genç Kız kategorisinde atletizm müsabakası düzenliyoruz. 1500 ve 3000 metre kategorisinde yapılacak. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer. Şu andaki tespitimiz 105 tane öğrencimiz, sporcumuz müsabakaya katılıyor. Bu güzel bir katılım. İnşallah kazasız belasız bir yarışmayı daha sona erdiririz. Deprem sonrası ilçemizde bu tür aktivitelerin yapılması bir nevi ilçemizin, ilçe halkımızın, gençlerimizin normalleşme, sosyalleşme alanında iyi bir katkısı olduğu kanaatindeyim. İnşallah bu tür aktivitelerle gençlerimizin önü açılır, desteklenir ve bu zenginleştirilmiş faaliyetler çoğaldığı müddetçe inşallah bu deprem psikolojisinden normal hayata dönmede iyi bir katkısı olur diye düşünüyorum. Emeğe geçenlere çok teşekkür ediyorum. Siz basın mensuplarına katılımınız için, takibiniz için çok teşekkür ediyorum. Gençlerimize başarılar diliyorum. Hem spor alanında hem eğitim alanında kendilerine başarılar dileyerek istikballeri aydınlık olsun istiyorum.